Selam arkadaşlar.
Aa!
Selam.
Dur dur.
Selam! Ekmeği yapmayın öyle.
Dur, rahat bırakın ekmeğimi ya.
Evet.
Senin ekmeği mi? Pardon.
O ama ilk benim size keşfettirdiğim bir ekmek biliyorsunuz.
Canavar Anzi.
Yalnız bunu sen...
Arkadaşlar bu ekmek ne yazık ki bakın bu ekmekten zaten yok da bu yumuşak ekmekten...
Noah hayır, ısırmıyoruz.
Aa, no, no.
Hayır!
Ya uzak tutun ama ya. Ne yapacağız şimdi ama Noah? Biraz uzak tutun Noah'dan ekmeği.
Bak bak bak. Bence atlamaya hazır şu an.
Ay.
Bak bak pozisyona bak, pozisyona bak.
Ha?
Pozisyona bak. Bu nedir bu durum? What is this? What's going on here? Atlayacağım mı?
Oo. Bak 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 bak.
<laughs> Taklidini yapıyorum diye sinir oldu bana.
Ha.
Süpermarkette dolanırken Ako'nun favori ekmeğidir bu. Böyle köşesiz beyaz.
Bak. Bak.
Bakın bunu şuradan anlarsınız.
Bildiğin hamur aslında.
Bak böyle parmağını basınca kalın böyle parmağın.
<laughs> Aktuğ'un Amerika'daki yıllarında hep bunlardan yermiş. Ben de çocukluğumda Avustralya'da yerdim hakikaten.
Ben Türkiye'de bundan yiyorum.
Türkiye'de yok ne yazık ki.
Değil mi? Türkiye'de yok.
Buna benzer bir şey.
Ya var ama köşesiz böyle beyaz ekmek yok.
Ha, bu ekmeğin aynısı yok.
Hayır Noah yapmıyorsun.
Dur. Nova dur.
Noah, bak çok fena düşersin. You fall down, bak buran uf olur.
Düşersin, yapma.
Buraya bum olursun.
Atlamaya hazırmış gerçekten aslında.
Tamam mı Noah? Çok fena buf olursun. Bum bum bum. Okey de okey anne. Hadi bak aferin güzel kızım.
Heh, aferin.
Okey.
Neyse. Fakat bunu hayatımda ben ilk defa görüyorum.
Yalnız bu şekil nedir ya? Bence bu çok çok çocuklu aileler için. Kadıncağız bunu sürüyor, tak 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 dilimliyor. Hadi okula, hadi okula.
Aynen.
Naş.
Naş.
Kesin böyle bir şey. Bunu böyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Blöt diye buraya düşürüyorsunuz.
Ben kaldırmak istiyorum.
Bunu da buraya kaldır, bunu buraya düşürme ya.
Tamam. Şimdi onun iki tanesini alacağız. Biz de dedik ki bunu aile boyu bir Nutellalı ekmek yapıp hep beraber yiyelim.
Hoppala.
O ikisini ayırmayacağım. Onları hayatım tezgaha koyar mısın onları?
Bunlar mı?
Evet.
No, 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 uzak tut şunu ya.
Ay no, daha yani Noah Terminator gibisin kızım ya.
Hakikaten abi. Daha hiçbir şey yapmadık yani.
Terminator. Ne yapayım? Sağ diyorum. Ne yapıyorsun?
Şoför oyuncu kafam sıkıştı.
Okey, şimdi ben bu kısmını sürüyorum. Geri kalanını da Maya sürüyor. Maya ben bu tarafa, sen o tarafa, tamam mı?
Hadi bakalım.
Ne dedi?
Tamam mı?
Hadi sür bakalım. Yalnız bir challenge'ımız şu. Ekmeği bölmeden yiyeceğiz.
Soframızdan. Ben bunu yiyemem ya.
Yes.
Ben bunu yemeyeceğim biliyorsun değil mi?
Vay.
Arkadaşlar koklar mısınız şunu?
Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Koklar mısınız?
Koklayalım. Oh.
Ne kokuyor? Hadi bakalım Nutella'nın içinde neler var? Ana ingredient, ana malzeme.
Ingredient. Ana malzemeler.
Ana malzeme.
Fındık, çikolata, süt.
Sana sormuyorum.
Ha.
Ya ama bunu herkes biliyor canım. Yani reklamında bile gösteriyorlar zaten.
Evet.
Oo, şimdi beyin başka mesaj yiyecek. Ben biliyorum şimdi.
Ne gibi?
Nutella yemeyenler var ya.
Ha.
Eyvah.
Nutella ile ilgili dert açıklayayım ben.
Nutella zararlı mıdır? Google. Evet.
<clears throat> Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Hiçbir şeyin fazlası iyi değildir. Fazla abartırsanız her zaman her şeyin zararı olabilir. Fakat Nutella ile ilgili tartışılan konu hep bir palm yağı hikayesidir. Palm yağı hikayesinde ben bizzat araştırdım. Oradaki hikaye şu. Palm yağının çıktığı ağaçları yetiştirmek için özellikle yanlış hatırlamıyorsam Endonezya'da ve belli ülkelerde çok büyük ağaçlık ve ormanlık araziler yok edilip yerine ağaçlar dikiliyor ve buralardan palm yağı üretiliyor. En büyük hikaye bu. Palm yağının bir zararı yok. Normal ayçiçek yağı vesaire gibi bir şey. Fakat üretiminde ciddi doğaya zarar var. Fakat Ferrero Rocher, yani Nutella'nın sahibi olan şirket bu konuda çok ciddi açıklamalar yaparak kesinlikle bu tarz üretim yapan yerlerden ürün almadıklarını açıkladı. Biz de onlara inandık. Olay budur. Evet, Wikipedia'yı kapatın.
Siz siz olun. Hemen bir yerden duyduğunuz bir şeye inanmayın.
Kendiniz araştırın.
Daima derin bir araştırma yapın. Yüzeysel değil. Güzelce, çok merak ediyorsanız araştırın.
Ve sonra böyle sürün.
Sonra böyle sürün.
Hadi baba sabaha kadar sürecek. Hadi biraz hızlan ya.
Ya tamam.
Noa. Noa da, bu arada hepimiz hastayız arkadaşlar. Aslı hariç.
Burası hasta arkadaşlar.
Noah'nın ses kısık.
Bermuda üçgeni hasta.
Noah'nın ses kısık. Bir burnu akıyor.
Yalnız bence Noah'nın sesi bence şeyden kısık.
Benim burnum akıyor. Yuvaya giderken ağlamaktan.
Ben olabilir yani.
Yok, zannetmiyorum ya. O biraz boğazda. Evet.
Anneciğim, what are you doing?
Arkadaşlar aile boyu Nutellalı ekmek. Hiç böyle bir şey görmemişsinizdir.
Tamam bir dakika.
Yani bizim fırındaki ekmekleri komple ortadan yarıp içini sürmek gibi bir şey olabilir aslında bu. Onu değil, onu değil, öbürünü üstüne koy.
Şimdi buna üstüne koyacağız bebeğim. Hop, ben sana veriyorum. Al.
Hop.
Voilà.
Şimdi herkes bir uçtan başlayarak yiyeceksiniz.
Aşkım ben bunu...
Tamam sen gel o zaman, çekim yap, ben yiyeyim. Ben
Söyleyin yazın, Aslı ablam o kadar boşa mı yapıyor o sporları?
Hayır tamam, spor yaptığın için yemeğe hakkım var. Ben de hasta olduğum için yiyebilirim bugün.
Ako yiyebilir arkadaşlar.
Niye?
Ben yiyemem.
Esas benim göbeğimi götürmem lazım. Ne?
Arkadaşlar diyor.
Arkadaşlar şu şey yapsana, burnunu bir silsek ya arkadaşım. Heh.
Arkadaş.
Burada burada burada.
Noa bebekler nasıl ses çıkarır?
What do babies do annem?
Bebekler nasıl ses çıkarır?
Babies. Babies, Noah.
Gu gu gu.
Hadi blow your nose. Tamam, okay, good girl. Yap bakalım, blow your nose.
Fınkır.
Oh. Hadi bir daha.
Fınkır.
Ne güzel, ne güzel burnunu fınkırıyor arkadaşlar.
Wow. Arkadaşlar Noah çok erken yaşta sümkürmeye başladı.
Bu yaşta burun sümkürmek gerçekten büyük başarı.
Çok enteresan. Büyük başarı çünkü aksi takdirde Allah'ım o vakum iğrenç şeylerle sümük çekmek kadar zor bir şey yok.
Çok zor. Evet.
Hadi göreyim sizi baba kız.
Hadi ısır. Bir dakika dur.
Yalnız Maya'dan mutlusu yok şu an var ya.
Dur dur. Hayır,
Noah da ortadan mı ısıracak o da?
Spora yarın başlıyorum.
Evet, hazır mısınız?
Kurdeşen döküyorsun aşkım.
No, ısır.
Hadi ısırın. 1, 2, 3 hep beraber. 1, 2, 3, bite.
No, ısır.
Bravo. Nasıl? Kötü değil mi?
Hiç tavsiye etmem.
Maya, iğrenç değil mi?
Vallahi hiç yenecek gibi ya.
<laughs> İğrençsiniz şu an.
<laughs> No, gel. Yok yok verme, ısırsın ısırsın. Bunun zevki ısırma.
Ham. <laughs> Yerim sizi. Öyle yeme. Korkunç.
Yalnız bu sandığımdan büyükmüş arkadaşlar. Böyle.
Ne kadar o? Kaç santim? 60 santim falan mı?
Evet.
Matematiğim kötü dersin. Bak al sana 60 santim.
Öyle yapma.
<laughs> İğrençsin aşkım.
No, no, no.
Noah'ya bak. <laughs>
Süper değil mi?
Hadi bence hepinizin suratını yakından çekeyim ısırırken. O belki böyle parça parça thumbnail olsun.
Mannequin challenge yapalım.
Hadi al, Ako al.
Tamam, mannequin challenge yapalım, tamam hadi.
Mannequin challenge mı? Ha evet. Çektim.
Düzgün ısır ya, öyle öyle.
Maya. Evet Maya öyle kal.
<laughs> İğrençsin ya.
Süper. Hadi no aşkım.
No, sıra sende hadi.
No aşkım.
Isır.
No, look at mommy.
O da duruyor ya.
Look at mommy.
<laughs>
Ya inanamıyorum. Yanlışlıkla durdurdum da.
Ha.
Devam ettirdim ama videoyu. Biraz çok komik hakikaten değil mi?
Bizim gibi durdu o da.
İşte şey, Noah. Are you very smart? Are you clever? You are very clever. Yes.
Ah.
Yes diyor bir de. Yes annem. Nutella suratla.
Arkadaşlar bu sandığımızdan daha büyükmüş. Şu an hemen bitiremeyeceğiz tabii yani.
Onu bitirirseniz zaten seni boşar, sizleri de kapının önüne koyarım yani.
Biz de koşarak bir yerlere gideriz herhalde.
<laughs> Bu sıcakta.
Hayır baba.
Ha.
Bu sıcakta.
Hani şu kadın vardı ya, onun oynadığı filmdeki şu güzel kadının yanına gideriz böyle.
<laughs>
Güzel kadının yanına gidiyorsunuz hemen.
Hop hop.
Hemen. Hangi güzel kadın ya?
Hemen. Bak bak, Barcelona'da güzel kadın mı var?
Var ya.
Gördün mü? Daha görmedik. Hadi bakalım.
Yok. Bir iki tane gördüm ben.
Arkadaşlar biz Ako'yla hiç birbirimizden bir şey saklamayız.
Ben 3-4 tane
Yakışıklı erkek gördüm mü tak diye yapıştırırım. O da güzel bayan görünce.
Evet, ben güzel kız gördüm birkaç tane canım da yani. Öyle çok fazla daha henüz vakıf olamadık kendilerine.
Evet.
Bir dakika, konu nereden açıldı?
su içeceğim golüm.
Kapının önüne koydum ya, siz hemen aldım buldunuz.
Evet, hadi su getir. Ha, kapının önüne koyunca evet hemen. Arkadaşlar o zaman biz şimdilik bir ara isteyelim. Sonra bitirince tekrar görüşürüz.
Bye bye. Noah say bye bye.
Bye bye.
Ne diyeceksin?
Ne diyeceğim?
Nutella reklamı yapacağım.
Ama Nutella reklamı yapmıyoruz.
Niye reklam yapmak için yapmıyoruz kızım bunu?
Hayır, sadece aklıma çok güzel fikir geldi.
Neymiş?
<laughs>
Dur.
Çok güzel.
Bu mu çok güzel reklam?
Ajdar gibi oldum yalnız.
Lütfen kapatır mısın şu kamerayı?
Ne yapıyorsunuz? Dalga geçiyorsun. Noah'nın haline bakar mısın? Arkadaşlar lütfen göründüğü gibi değil. <laughs> Noah'nın çok çok az payı var. Burada bak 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 bak. Aa, nasıl yani Noah? Aa, uykusu geldi artık.
Bu kadar Nutella yiyince böyle oldu bak.
Evet.
Enerji fışkırıyor.
Maymunlaşabiliyorsun.
<laughs> Ama ya. Yiyecek mi kızım?
Maya da bir taraftan hala yemeye çalışıyor. Görmemişin ekmeğiyle Nutella'sı olmuş.
Arkadaşlar anca bu kadar yiyebildik ya. Eşek kadarmış hakikaten. Ama yedik yani. Sizi öpüyoruz.
Ben tuvaletteyim, bir saat sonra.
<laughs> Noah hadi gel mesaj verelim. Abone. Söyle. Abone olmayı unutmayın dedi. Zile de basın dedi. Hepinizi öpüyorum dedi. Bay bay dedi. Bay bay de.
Bizim Aile Tuğba'da lütfen.
Instagram, Facebook, bizim aile
Instagram'da gelin arkadaşlar, daha günlük videolar var orada.
Bye bye.
Sevgiyle kalın.